Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Cenab-ı Allah ayrım yapmadan müminlerin, gayrimüminlerin ve müslümlerin, gayrimüslimlerin, putperestlerin, ateistlerin, kafir olanların hepsini kapsıyor. Zahir ve batında ne varsa cümlenin Rabbi olana hamd edilmesidir. Hamd Cenab-ı Allah'a mahsustur. Her bireyin takındığı isim ilahi isimler olan doksan dokuz Esma-i Hüsna'dan birinin mazharıdır. Mazharı olduğu bir isim diğerinin Rabbidir. Bu doksan dokuz güzel esmanın içinde iki önemli isim vardır ki birincisi Mudil, ikincisi de Hadi ismidir. Mudil ismi güzel isimlerden olmasına rağmen şaşırtıcı olarak karşımıza çıkar. Mudil esması Şaki meşrebinde olanları terbiye eder. Celal ismidir. <clears throat> İkinci ismi olan da Hadi ismidir. O ise doğrudan Hakk'a yöneliktir. Kişi ve kişilerin hangi isme mazhar ise o ismin hükmünde olup terbiye olmaktadırlar. Yani biri Celal esmasıyla diğeri de Cemal esması mazharıdır. Müdil esmasına mazhar olan durumu Hadi esmasına mazhar olanlara göre zıt olarak görüşte kişilerin istidadına göre her ikisi de görevini doğru olarak icra etmektedir. Çünkü her ikisi de insanları terbiye eden etmekle bilinir. Mudil esması zahirde terbiye eder. Hadi esması ise batında terbiye eder. Dinlersen açıklıyoruz zaten. Olur böyle şeyler. Cenab-ı Allah yüce mertebesi olan ehadiyette iken esma ve sıfatları bu mertebede gizli ve kuvvetliydi. Küntü kenze işarettir. Bu mertebede gizli olan kutsal esmalar hal lisanı ile Cenab-ı Zat'tan zuhur alemine yani zahire çıkma dilediler. Halbuki ehadiyet mertebesindeyken hepsi birdi. Biri diğerinden ayrı değildi. Kendilerine var olan mana ve kemalatlar itibarıyla mertebeyi ilimden zuhuru alemine çıkmaları için de mutlak olan zattan talepte bulundular. Cenab-ı Zat merhameti dolayısıyla da kendinde bulunan esmaları rahmet babından zatından yine zatına görünmek suretiyle esma ve sıfatlar ilim mertebesinde salip olup göründüler. Yani ilim mertebesinde görünen esmalar ve sıfatlar ehadiyet mertebesinde aynı oldukları halde Cenab-ı Hakk'ın kudreti ile zuhur aleminde birbirinden ayrıldılar.
Örneğin müdil ismi Hadi isminden ayrılması gibi. Bu esmaların görüntüleri ne halde ise aynı hal üzere sübut olan görüntüler ve bu görüntüler ayan-ı sabitiyeye mazhar olduğu gibi ayrıca istidatları da olmuştur. Dar ismi zarar verdiği gibi Nafi ismi ise böyle değildir. Mudil ismi delalete, Hadi ismi ise hidayete erdirdiği gibidir. Ayan-ı sabite ile ilmi ilahide ne hal üzerinde ise hakkın hükmü de ona göre olmaktadır. Bu cümleden kazanın daha iyi anlaşılması da görülmektedir. Kaza ve kader madde ve meşiyet ilmi ilahiden ayan-ı sabitiye tabidir. Kişiden meydana gelen iyi veya kötü fiiller birinden ortaya çıkmayıp zaman içerisinde peyderpey meydana gelmiştir. İlim ve marif de defaden ve nazil olmayıp zamanla yani gün be gün giderek zaman içinde meydana çıkmıştır. Ayan-ı sabitanin lisan-ı istidadı gereği talep ettiği zamanlarda ise nazil olmuştur. Yani insanın konuşmaları da aynen bu şekildedir. Cümlesi Cenab-ı Allah'ın hükmündedir. Allah'ın subut olan sıfatları dışındaki kula izafe edilen sıfatlarında ve esmalar gibi değişimi vardır. Örneğin arif veya kamil esmasının zuhuru ilim sıfatıdır. Cahil esmasının zuhuru ise hırs ve kin ve haset sıfatlarıdır. Kişinin istidadındaki hal ne ise o hal üzere hadi veya yahut mudil esması zuhur eder. Mahlukatın yaratılışındaki hikmet veya gaya zuhurundan itibaren hangi esmanın hükmünde ise o bulunduğu esma ile zamanını geçirir ve durur. Örnek olarak kişinin esması Ali'dir. Bu Ali esmasının istidadı zuhur aleminde ve sufli olan durum varsa ismi Ali olmasına rağmen kendindeki görünen fiillerde açıkça görünür ki ismi Muhammed'de, Ömer'de, Ebu Bekir'de ve Osman'da olsa yine de değişmez. Çünkü yaratılma esasına göre celal üzere yahut muhit esmasına göre yaratılmıştır. Celal vasfı Allah'ı inkar edenleri terbiye eder. Cemal vasfı ise ikrar edenlerin terbiyecisidir. Cemal ehli ayrıca hal ehlidir. Cenab-ı Allah'ın semai tecellilerine mazhardır. Hazreti Mevlana'nın Mürşid-i Şems Hazretlerinin hal ehline Allah'ın tecellisi en çok semada olur buyurmaktadır. Nedeni ise şudur. Dünya nefis tarlasıdır. Her türlü renklerden ibaret olmasıyla nefsi cemale mazhar olanlar için de bu dünya sıkıntı olur. Zira bu renkler hakkın görünmesine engeldir. Renklerden maksat cümle mahlukatın suretleri insanın çeşitli dünyevi ve uhrevi fikirleridir. Aleykümselam abi, hoş geldin.
Buradan yola çıkarak acabalı olan kalıplar içerisinde vehme ve zanda yağlı olanların ayrılıp ilahi cemale ve semavi olan latif varlığa doğru ilerlenebilmesidir. Renklerden ve renklerin getirdiği çeşitli çeşitlerden ibaret olan dünya, şaşı göze ve kısır akla var gibi görünüyor. Aslında bir hayal, bir gölgedir. Mevlana Mesnevisinde gölge hakkında şunu zikreder. Yaradana gönül vererek benlikten geçip Yaradan'a fani olmak yerine fani dünyanın zevkleriyle oyalayıp gölge avcılığı yapmaktan öteye geçmemektir. Hikaye de şöyledir. Kuş havadadır, gölgesi yerde olduğu için sanki yerde uçuyormuş gibi bir durum yaratır. Ahmağın biri o yerdeki gölgeyi kuş zannederek avlanmaya kalkar. Takatı tükeninceye kadar koşturur. O gölge havada uçan kuşun aksi olduğundan dolayı da o gölgenin aslının nerede olduğu haberi dahi olmaz. Gölgeye doğru oku doğrultarak atar fakat ok boşa gider. İşte hayali olan şeylerin peşine düşmelerin attıkları oklar da bunun gibi boşa gider. Ve hayalden başka bir şey de kalmaz. Ömürlerini boş hayaller uğurlarına heba edenler biri bakarlar ki öbürleri de bitmiş geçmiş. Hiçbir şey de elde edemeden ölüp geçmişlerdir. Hayalin peşine düşmek hatasından dönüp gerçeğin izi olan bir kamili bulsaydık tabii ki durum başka türlü olacaktı. Her şey zıtlıklarıyla bilinir.